Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben A101'e geldim ve sizler için Ramazanlık ürünleri çekmek istedim. A101 bu hafta, yani bugün Ramazanlık ürünleri getirdi. Ben de sizler için çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım A101 ne gibi Ramazanlık ürünler getirmiş, hep beraber görelim. Arkadaşlarım, sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın, Hastel markasının hazır kadayıf, bu şekilde göstereyim. Gül ve burgu olarak geçiyor bu şekilde bakın. Şöyle bir farklı bir çeşidi de var mı bakalım. Şu şekilde bakın. Bunların böyle fiyatları ise 15 lira. Kaç grammış hemen? 350 gramlık bir ürün. Bakalım şu nasıl. Bakın gül ve burgu olarak geçiyor. Şu sanırım burgu, sarma kadayıf olarak geçiyor bu. Bu da gül kadayıf olarak geçiyor. Şu şekilde. Fiyatları ise 15 lira. Şöyle. Bu böyle sarma kadayıf 300 gramlık. Bu gül kadayıf ise 350 gramlık arkadaşlarım, bilginiz olsun. Bunlar böyle dediğim gibi A101 Ramazan'a özel getirdiği ürünler. Şöyle 15 lira fiyatları var. Hemen şuradan başlayalım. Burada ise bakın şekerpareler var. Hemen göstereyim. Şöyle şekerpare. Bunlar 250 gramlık ürünler. Fiyatları ise 6 lira arkadaşlarım. Şu şekilde bakın. 250 gramlık ürün. Fiyatı ise 6 lira. Hemen şurada ise bakın Kemal Paşa tatlısı var. Şu şekilde. Bu da 140 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı 6 lira. Şöyle bir Kemal Paşa tatlısı. Şu şekilde göstereyim. Ve hemen burada ise bakın gül suyu var. Şöyle, bu da 400 milimlik bir gül suyu. Tabii ki güllaçların olmazsa olmazı gül suyu. Şu şekilde 400 gramlık 400 milimlik bir ürün. Fiyatı ise 6 lira. Şu şekilde. Hemen burada ise Abdullah Saffet markasının şu şekilde güllaçları var. Hemen şöyle gösterebilirsem bu güllaçı da şu şekilde bir şöyle güllaç. Fiyatı ise ne kadarmış? 30 lira arkadaşlarım. Bu güllaçın fiyatı 30 lira. Şöyle hemen göstereyim. Fiyatı 30 lira. Hemen burada ise bakın şöyle kadayıf var. Bu da bu şekilde bir kadayıf. Şöyle Ege kadayıf olarak geçiyor. Fiyatı ise 10 lira arkadaşlarım. Bu da bakalım kaç gramlık bir ürünmüş. Şöyle bir kadayıf. Bu da 400 gramlık bir ürün arkadaşlarım. Fiyatı ise 10 lira. Bakın hemen burada ise hurma, Medine hurması olarak geçiyor. Çerezya markasının şu şekilde göstereyim bakın. 250 gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Şöyle Fiyatı da 30 lira. Şöyle bir hurma. Medine hurması olarak geçiyor. Fiyatı ise 30 lira. Hemen şurada ise bakın kuru meyve var. Bu şekilde bu da hurma oluyor. Bunun da fiyatı 13 lira ve 120 gramlık bir ürün. Şu şekilde. Hemen şurada ise şöyle safa hurması var. Şöyle göstereyim bunu da. Bunlar dediğim gibi A101 Ramazan'a özel getirdiği ürünler. Safa hurması. Bu da 200 gramlık bir ürün. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 13 lira. Arkadaşlarım bakın yine A101'in getirdiği ürünlerden şöyle Knorr markasının bu şekilde sos makarna peynirli olarak geçiyor. Bu şekilde göstereyim. Makarna sosu 4 peynirliymiş. Fiyatı ise 8 lira 45 kuruş ve 50 gramlık bir ürün. Şöyle bir fesleğenli var. Şu şekilde fesleğenli sos olarak geçiyor. Makarna sosu. Bunda 8 lira 45 kuruş, 50 gramlık bir ürün. Şöyle hemen şuraya da bakalım. Burada ise çiğ köfte harcı var. Bakın burada böyle Knorr markasının çiğ köfte harcı. Şu şekilde göstereyim. Bunda fiyatı 9 lira arkadaşlarım. Bu da 120 gramlık bir ürün. Hemen şurada ise yine Knorr markasının şöyle harç şinitzel harcı şu şekilde panne şinitzel harcı olarak geçiyor. Şu şekilde fiyatı ise 9 lira. Bu da 90 gramlık bir ürün. Yine Knorr markasının bu şekilde bakın analı kızlı çorbası var. Anadolu tahıllı olarak geçiyor. Ama maalesef şunun fiyatını göremedim arkadaşlarım. Fiyatı yok şu an, etiketi yok. Burada ise bakalım İngiliz karbonatı var. Şu şekilde bu da 200 gramlık bir ürün. Fiyatı maalesef yok. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle pul biber var. Pul biber ve isot olarak geçiyor. Bunlar da 450 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı 17 lira 70 kuruş. Şu şekilde bakın. Fiyatı ise 17 lira 70 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın baharat olarak karanfil var. Şöyle göstereyim hemen şu karanfili. Bu da 20 gramlık bir ürün. Fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatı ise 5 lira 55 kuruş. Burada ise bakın karma çeşniler var. Kajun çeşnisi bu şekilde 7 lira 40 kuruş bu da. Şöyle kekik var. Hemen şöyle kekiğin fiyatı ise bakın 9 lira 10 kuruş. Bu da 60 gramlık bir ürün. Ve burada ise bakın zencefil var. Bu zencefil de 5 lira 55 kuruş. Bu da bakın 35 gramlık bir ürün. Zerdeçal var. 3 lira arkadaşlarım bu da. 30 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım.
Burada ise bakın susam var. Yine Knorr markasının susamı 10 lira fiyatı. 65 gramlık bir ürün bu da. Ve şuraya da bakalım. Burada Knorr çeşni kajun var. Şöyle hemen tavuk çeşnisi olarak da geçiyor bu. Fiyatı ise 10 lira. Farklı çeşitler de var. Tabii ki hemen şuna da bakalım. Kajun baharatlı patates çeşnisi olarak geçiyor. Bunlar böyle 60 gramlık ürünler. Fiyatları ise 10 lira. Hemen şöyle bakalım. Şöyle baharat olarak sumak var. Bu da kaç gramlık bir ürünmüş. Hemen bakalım. 70 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 10 lira. Şöyle bir kekik var. Şöyle hemen göstereyim. Bu da bakalım 20 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 6 lira arkadaşlarım. Ve şöyle nane var. Nane de 25 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 5 lira. Bunlar da dediğim gibi A101'in böyle Ramazan ayı için özel getirdiği ürünlerden. Hemen şurada ise bakın kuru yemişler var. Karışık karnaval kuru yemiş olarak geçiyor. 180 gramlık. Fiyatı ise 24 lira 25 kuruş arkadaşlarım. Şöyle Çerezya markasının hemen farklı olanlar da var. Şöyle premium karışık kokteyl olan var. Şu sanırım, evet. Fiyatı 12 lira 10 kuruş. Bu da 180 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise karışık klasik var. Şöyle fiyatı ise 12 lira 10 kuruş ve karışık festival var. Şöyle 16 lira 75 kuruş. Bu da 180 gramlık bir ürün. Hemen şurada ise tuzlu leblebi var. Şöyle. Bu da ne kadarlıkmış? 300 gramlık bir ürün. Tuzlu leblebi. Fiyatı ise 10 lira 20 kuruş. Hemen burada ise bakın sağlıklı atıştırmalıklar var. Böyle limonlu Hindistan cevizli kaplı olarak geçiyor. Fiyatı ise 7 lira 25 kuruş. Arkadaşlarım bakın burada ise böyle atıştırmalıklar var. Böyle abur cuburlar. Hemen şunları da göstereyim. Bunlar da yeni gelen ürünlerden. Şöyle Eti'nin keki var. Kakaolu fındıklı. Fiyatı ise 1 lira 85 kuruş. Ve hemen burada ise bakın yine Eti'nin top keki var. Bu da bakın limonlu bir şekilde 2,5 lira. Burada da bakın yine top kek kakaolu. Şöyle çikolatalı. Bu da 2,5 lira. Hemen şurada da bakın. Şöyle kek karamelli dolgulu. Bakın bu da böyle çikolata dolgulu. Fiyatı 2 lira 45 kuruş ve şöyle karamel dolgulu var. 2 lira 45 kuruş. Hemen şöyle vişneli, vişne dolgulu 2 lira 45 kuruş arkadaşlarım. Ve şöyle Yemeli'nin bu şekilde haldeyi var. Tekli bir şekilde. Böyle fiyatı ise şu an maalesef göremedim. Hemen şuraya bakalım. Şurada ise şöyle hemen Torku'nun Turtacık var. Şöyle mini üçlü avantaj paket olarak geçiyor. Toplamda 306 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 10 lira arkadaşlarım. Bunlar da dediğim gibi A101'in Ramazan ayı için getirdiği özel ürünler. Şöyle Torku'nun Premio olarak geçiyor. Üçlü paket fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Torku markasının. Hemen şöyle Ülker'in altın başak var. Çörek otlu, kinoalı, labneli bu şekilde bisküvi. Sandviç bisküvi. Fiyatı ise 13 lira 45 kuruş. Şöyle 3 paketten oluşuyor. Hemen şuraya da bakalım. Yine Eti markasının şöyle bisküvisi var. Mini bisküviler. Tutku olarak geçiyor. Fiyatı ise 5,5 lira. Hemen şurada ise bakın Eti'nin petibör bisküvisi var. Şu şekilde mini petibör bisküvi tarçınlı karamelize olarak geçiyor arkadaşlarım. 165 gramlık, fiyatı ise 5 lira 75 kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Bakın Tutku burada da varmış. Bunlar da böyle 8 liraymış fiyatı arkadaşlarım. Hemen şurada ise bakın Ülker Hanımeller var. Tereyağlı kurabiye olarak geçiyor. Şöyle bir gösterebilirsem. Fiyatı ise ne kadarmış? 6 lira. 152 gramlık bir ürün. Şöyle Ülker Dankek var. Şöyle üzümlü, lokmalık üzümlü olarak geçiyor. 16 adet var içinde. Toplamda 160 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 8 lira 75 kuruş. Ve yine Dankek lokmalık Hindistan cevizli. Şu şekilde göstereyim. Bunun da fiyatı 8 lira 75 kuruş ve bu da böyle 16'lı oluyor. Hemen şurada ise bakın Ülker Hanımeller var. Şöyle göstereyim. Üçlü paket. Kurabiye mahlepli tuzlu kurabiye olarak geçiyor. 11 lira 45 kuruş bu da. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise incirli kurabiye. İncirli ile yer fıstıklı olarak geçiyor. Fiyatı ise 4 lira. Bu da böyle 150 gramlık bir ürün. Arkadaşlar bakın bir de şöyle nadıllar gelmiş. Şu şekilde. Bu şekilde bir ürün. Bu da 350 gramlık bir ürün nadıl. Fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. Fiyatı ise 12 lira arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Nestle'nin şöyle çikolata sütlü, bütün fındıklı bu şekilde çikolataları gelmiş. Fiyatları ise 21 lira. Hemen şurada ise bakın burada da çikolata beyaz bütün fındıklı olarak geçiyor. Bunlar da ne kadarmış? Şöyle 360 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 21 lira. Yine bu şekilde bakın çikolata Antep fıstıklı şu şekilde Fiyatı ise 22 lira 35 kuruş. Ve şöyle bir de Doritoslar var. Hemen şöyle göstereyim. Fiyatları 7 lira 35 kuruş. Farklı çeşitleri de var. Çerezya var. Bir de şöyle Doritos var. Fiyatları 7 lira 35 kuruş. Hemen bakın burada ise Nestle Damak var. Şunun fiyatını maalesef ki göremedim. Şöyle Nestle Damak. Farklı bir ürün daha var. Şunu da göstereyim. Bunun da maalesef ki fiyatını göremedim. Şu şekilde bakın. Karamelli sanırım. İçi böyle. Bunun da fiyatı maalesef yok arkadaşlarım. Şöyle. Hemen burada bakın pakette noodle'lar var. Şöyle göstereyim. Knorr markasının 66 gramlık ürünler, fiyatları ise 4 lira 45 kuruş. Şu şekilde bakalım bu tavuk çeşitliymiş. Farklı olanlar da var. Şöyle körülü de var arkadaşlarım. Bunlar 4 lira 45 kuruş. Ve Yayla markasının tane mısırı var. Şöyle fiyatı ise 15 lira. Pardon, bunun fiyatı maalesef ki yok. Göremedim. Ama şöyle kutuda böyle Çin mısırı var. Bu da şöyle bir ürün. 900 gramlık Çin mısırı, fiyatı ise 15 lira. Hemen şurada Nesquik var. 1 kiloluk çikolata böyle gevrek. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. 28 lira arkadaşlarım. 1 kiloluk bir ürün, bilginiz olsun. Şurada ise bakın kokteyl zeytinler var. Marmara Birlik markasının fiyatı ise 18 lira 60 kuruş. Arkadaşlarım bakın burada ise Siyez bulguru var. Şöyle gösterebilirsem hemen şu şekilde Siyez bulguru. Bu da 500 gramlık bir ürün. Fiyatı 9 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle şu şekilde göstereyim. Pirinç nohut, siyah nohut olarak geçiyor arkadaşlarım. Fiyatı ise 9 lira 35 kuruş. Şöyle siyah nohut. Bu da böyle 500 gramlık bir ürün. Hemen şurada ise bakın Doktor Oetker markasının triliçesi var. Şöyle fiyatı ise 16 lira 25 kuruş. Hemen burada ise bakın Burcu markasının kaprika sos var. Şöyle bakın bu da 330 gramlık bir ürün. Hemen şurada sarımsaklı mayonez var. Bu da 290 gramlık bir ürün. Fiyatları ise bakın 11 lira 45 kuruş. Ve Burcu markasının şöyle ketçabı var. Bu da 430 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 9 lira 30 kuruş. Yine Burcu markasının şöyle mayonezi. Bu da 370 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 15 lira 85 kuruş. Hemen burada ise Çınarköy balzamik sirke var. Şöyle göstereyim. Fiyatı ise 12 lira 15 kuruş. Bu da böyle 500 milimlik bir ürün. Balzamik sirke. Hemen Öncü markasının nar ekşisi var. Nar ekşisi sosu olarak geçiyor. Fiyatı ise 7 lira 45 kuruş arkadaşlarım. Ve şurada ise Tada tam tadında markasının şu şekilde tane süt mısırları var. 400 gramlık. Fiyatı ise 9 lira 45 kuruş. Hemen şurada ise bakın kakaolu fındık kreması var. Parleo markasının. Bu da 400 gramlık bir ürün. Fiyatı ise 14 lira. Arkadaşlar bakın burada ise konserve mısır var. Cam kavanozda şu şekilde bakın Burcu markasının şu şekilde gösterebilirsem hemen. Fiyatı ise 14 lira 45 kuruş. Hemen şunlara da bakalım. Kuşburnu çilek marmelatı. Şöyle bakın bu kuşburnuymuş. Bir de çilek marmelatı da var. Hemen onu da göstereyim sizler için. Şöyle. Fiyatı ise 9 lira 30 kuruş. Ve çam balı var. Bu da böyle 460 gramlık bir ürün. Çam balı. Fiyatı ise 18 lira 70 kuruş. Hemen şurada ise bakın çam balı bu şekilde olan da var. Şöyle fiyatı 23 lira 25 kuruş. Şöyle bu da farklı bir markanın balı. Hemen şurada ise bakın çilek, vişne, gül, ayva reçeli var. Bu böyle çilek. Bakalım vişne. Hemen şuna da bakalım. Bakın bu da vişne. Farklı olanlar var mı? Gül. Bu da gül reçeli. Bakalım şurada da ayva da olması lazım. Evet. Dediğim gibi çilek, gül, vişne ve ayva reçelleri var. Onlar da her biri 770 gramlık ve fiyatları ise hemen şöyle bir göstereyim sizlere de. 18 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise kakaolu portakallı fındık kreması var. Şöyle bir ürün bu da. Bakın. Bu da 350 gramlık bir ürün, fiyatı ise 19 lira. Hemen burada fıstık ezmesi var. Şöyle Nut Master olarak geçiyor. Fiyatı ise 15 lira 80 kuruş ve 340 gramlık bir ürün. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise Nut Master markasının Antep fıstığı kreması var. Bunun da fiyatı 25 lira ve 300 gramlık bir ürün arkadaşlarım, bilginiz olsun. Ve hemen şurada ise bakın krema, şöyle hemen Fisko Birlik fındık ezmesi var. Bunun da fiyatı 18 lira 18 lira 50 kuruş. Fisko Birlik markasının, bilginiz olsun. 200 gramlık bir ürün. Arkadaşlarım sizler için A101'in getirdiği Ramazan'a özel ürünlerini gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.